رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر، رمضان نور هل سعد للأم طل.
Oruçluya iki sevinç. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Errahmanirrahim. Maliki yevmiddin. Ve salatu ve selamul etemmanil ekmelan ala seyyidina Muhammedin Taha'l emin ve ala sairi ihvanihin nebiyyin vel murselin ve ali kullin ve sahbi kullin ecma'in. Allahümme ruzukna'l ihlasa fil kavli vel amel. Allah rızası için niyet edelim ki sevaba nail olabilelim diye. Ey oruçlular, Allah'ın sizlere vaat ettiği vaat ile müjdelenin. Allah vaadine muhalefet etmez. İnna Allah la yuhliful mi'ad. Muhakkak ki Allah vaadini gerçekleştirir. Çünkü yalan Allah hakkında imkansızdır. Müjdelenin. Çünkü orucunuzun sevabı katlanıyor. Muhakkak ki hesap gününde amellerinizi gördüğünüzde kendisine daha çok ihtiyaç duyduğunuz orucun sevabının korunduğunu gördüğünüzde sizlere sevinç vardır. Allah'ın fazileti, keremi ve ikramıyla müjdelenin. Alemlerin Rabbinin geniş olan nimeti ve azim olan faziletiyle müjdelenin. Katmerli olan nimet ve faziletinden ötürü Allah'a şükredin. İmam Buhari'nin Ebu Hurayra'dan rivayet ettiği kutsi bir hadis-i şerifte Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem şöyle buyurmaktadır. Kullu amel ibni Adem'e yudaaf. El hasenetu bi'aşri emsaliha ila seb'imiyeti di'f. Adem oğlunun hayırlı her ameli katlanır. Bir hasane ondan 700'e kadar katlanır. İlla savm, oruç hariç. Fe innehu li, o benimdir. Ve ana ecizi bih, ve onun sevabını ben veririm. Yeda'u ta'amahu ve şehvetehu min ecli. Benim için yemeğini ve şehvetini terk ettiğinden dolayı. Lis-saimi ferhaten, oruçluya iki sevinç vardır. Ferhatun inde fitrih. Birinci sevinç iftar anındadır. Ve ferhatun inde liqai rabbih. İkinci sevinç ise ahirette Allah'ın sevabını gördüğündedir. Es-savmu cünneh, oruç kalkandır.
Oruçlunun dünyadaki sevinci iftar anında, günü tamamladığında, yemeğine geri döndüğündedir. Böylelikle iki nimetten ötürü sevinir. Allah'ın ona bugünün orucunu tamamlamada muvaffak kıldığı nimet ve ona yeme, içme ve nikah gibi Allah'ın helal kıldığı güzelliklere eriştirme nimetidir. İkinci sevinç ise ahirette hesap gününde Rabbinin sevabını gördüğü andır. Ses, harf olmayan ezeli ve ebedi kelam ile Allah mümin kullarına amellerini sorduğunda sevinirler. Bu oruçlu takvalı olması şart değildir. Ancak orucunun geçerli olması ve sevabını gideren hususlardan uzak tutması gerekiyor. İşte o zaman selamet yurdunda ebedi nimetleri gördüğünde sevinir. Oruçluların çağrıldığı gün cennet kapılarından sadece oruçlular için ayrılan kapı Rayyan kapısıdır. Nida edilir. Nerede oruçlular? Onlar girdikten sonra kapı kapanır. Onlardan başka kimse o kapıdan geçemez. Sahihul Buhari'de Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'den rivayet edildiğine göre şöyle demiştir. İnne fil cenneti baben yuqalu lehu rayyan. Muhakkak ki cennette bir kapı var ki onun adı Rayyan'dır. Yedhulu minhu saimun. Ondan oruçlular geçer. Ve la yedhulu gayruhum. Onlardan başkası o kapıdan geçemez. Fe izâ dehalu. Oruçlular o kapıdan geçti mi? Uglika. O kapı kapatılır. Es-savmu cünne. Oruç kalkandır. Daha büyük sevinç ve kurtuluş da vardır. Onlara şöyle denildiğinde: Kulu veşrabu hani'en bima esleftum fil eyyamil haliyeh. Rahatlıkla yiyin ve için, geride bıraktığınız, terk ettiğiniz günlerden dolayı. Orucun sevabını gördüklerinde o ki kendisine en çok muhtaç olunandır. Allahu Teala Kur'an-ı Kerim'de şöyle buyurdu: يَوْمَ تَجِدُ كُلُّ نَفْسٍ مَا عَمِلَتْ مِنْ خَيْرٍ مُحْضَرًا. O gün her nefsin hayırdan işlediğini hazır gördüğünde Ve bu iki sevinç meziyetlidir. O iki meziyet ise gün boyu alemlerin Rabbi için nefsi şehvetlerinden alıkoyup, zorluklara katlanıp, Allah'a itaat edip, orucu ve sevabını tahsil etmektir. Daha sonra Allah Resulü'nün şu sözünü hayal et. Sevinç hesap gününde. İlk başta sevinç dedi. Arapların konuşmasında kelimenin nekira yani belirsiz olması o sevincin büyük olduğuna delalet eder ve o sevincin sevinmede gayeye ve nihayete ulaştığını gösterir. Sevinç hesap gününde kul dünyada hesap gününün sıkıntısından, kederinden ve gammından daha büyüğünü yaşamış değildir. Bir de bakıyoruz ki oruçlu kıyamet gününde sevinç içerisinde. Muhakkak ki o sevinç kıyamet gününde kulların Rablerine hesap verdikleri anda en çok ihtiyaç duyduklarıdır. Kıyamet gününde kullar Rablerine hesap vermek için kabirlerinden kaldırılırlar. Allah'ın fadlından ve kereminden dolayı musamaha ve setri talep ediyoruz. İmam Buhari sahihinde Abdullah bin Umar, Allah ikisinden de razı olsun, rivayet ettiğine göre Peygamber Efendimiz şu ayeti okuduğunda يَوْمَ يَقُومُ النَّاسُ لِرَبِّ الْعَالَمِينَ, İnsanların Allah'a hesap vermeye kalktıkları gün. Ve daha sonra dedi ki aleyhissalatu vesselam hatta yagîbe ahaduhum fi raşahihi ila ansafi uzuneyh. Onlardan biri kendi terinde kulaklarının ortasına kadar boğulduğunda. İşte buradan oruçlu müjdeleniyor. Orucunu açarken yaşadığı acil sevinç Allah nezdindeki daha büyük sevincin habercisidir. Bundan dolayı iftar esnasında kendini Allah'a dua etmekten alıkoyamaz. İftar esnasında oruçlunun duası reddedilmez. O rahmet saatidir. Öyleyse Allah'tan izzetiyle ve celaliyle bizlere rahmetinden en büyük hazzı ve nasibi vermesini diliyoruz. Hüzün gününde insanlar üzülürken oruçlular sevinirler. Alemlerin Rabbine insanlar hesaba kalktıklarında, zorluklar içerisinde kaldıklarında oruçlu kimse Rabbinin ona ihsanını görür.
Ey Allah'ım, sana dua ettik, duamızı kabul eyle. Bizlerin günahlarını bağışla ve taksiratlarımızı gider. Ey Allah'ım, hayatta olan ve vefat eden mümin ve müminelerin bir cümlesinin günahlarını bağışla. Ey Allah'ım, ayıplarımızı ört, bizleri emniyette kıl ve bizleri meşguliyetlerimizde nefislerimizle baş başa bırakma. Vesselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve berekatuh.
رمضان فرصة عمر فيها للصايم طهر. رمضان نور هل سعد للأم طل.